Gündelik kullanıma uygun, özellikle uygun fiyatıyla öne çıkan kulaklıklar arasında yaptığım araştırmalarda benim şahsen en çok dikkatimi çeken modellerden bir tanesi Motorola Moto Pulse yüz yirmi oldu. Ve bana soracak olursanız yüz liralık cazip sayılacak bir fiyatıyla bence yüz liranın hakkını fazlasıyla veren bir kulaklık olmuş Motorola Moto Pulse yüz yirmi. Evet, gelin tanışalım o zaman. Ben Eren Piri ve bu videoda sizlerle beraber Motorola Moto Pulse yüz yirmi ile geçirdiğim iki aylık sürenin ardından deneyimlerimi sizlerle bir editoryal ve bir kullanıcı açısından paylaşmaya çalışacağım. Umarım bu video işinize yarar. İyi seyirler. Moto Pulse yüz yirmi üzerinde İngilizce bilgilendirme metinleriyle özelliklerinin belirtildiği kırmızı beyaz kutunun içerisinden çıkıyor. Buradan kutuya Türkçe bilgilendirme metni ekledikleri için bu cihazın T R satışını üstlenen Öztalkım Komünikasyon'a teşekkür etmek istiyorum. Cihazın kendisine ek olarak garanti belgesi ve kullanım kılavuzu çıkıyor. Tabii ki de cihazın içerisinden herhangi bir taşıma kılıfı gibi bir şey çıkmıyor. Zaten bu tarz uygun fiyatlı kulaklıkların içerisinden böyle şeyler beklemek biraz acımasızca olur. Daha pahalı kulaklıklardan bile çıkmayabiliyor bazen. Her ne kadar tasarım konusunda cihazı başarılı bulsam da açık konuşmak gerekirse Motorola Pulse yüz yirminin kafa bandındaki ve kulak petlerindeki yapay deri haricinde her yerinde kalitesiz plastik hissiyatı hissediliyor. Hatta bu kalitesizlik bana göre sadece hissiyatla da kalmıyor. Anlayacağınız üzere dikkatli kullanılması gereken nadir bir ürün Moto Pulse yüz yirmi. Bahsettiğim bu plastik tercihinin iyi yanları da var elbette. Birincisi cihazın yüz altmış sekiz nokta dört gramlık neredeyse yok denilecek kadar hafif ve kafada rahat bir hal almasının temel sebebi bu plastik tercihi. Diğer bir avantajı da tahmin edebileceğiniz üzere fiyatının uygun tutulabilmesinde yatıyor. Ancak bu cihazı başarılı bulmamın sebebi kesinlikle elde verdiği his falan değil. Tabii ki de tamamıyla ses kalitesine, daha doğrusu fiyatına oranla gösterdiği ses kalitesine bağlı. yirmi hertz yirmi kilohertz ses frekans aralığına sahip olan Pulse yüz yirminin kırk milimetrelikte kendi içerisinde sürücüleri bulunuyor. Müziğin altyapısına, yani beatini alt planda bırakarak vokallerini ön planda tutmaya çalışıyor. Dinleyiciye olabildiğince detaylı ve temiz bir ses vermek için uğraşıyor. Tizlerin tonları iyi, kulak tırmaladığına denk gelmedim. Midler tam olması gereken noktada, basslar ise pek de iyi değiller. Biraz boğuk diyebilirim bas sesler için, ancak aşırı dikkatli bir şekilde odaklanmadığın sürece basların sizi rahatsız edeceğini zannetmiyorum. Ne yazık ki ne kadar çok araştırsam da, bayağı bir çabalasam da cihazın empedans değeri veya ohm değeri gibi böyle daha ince, daha önemli detaylarını bir yerde bulamadım. Maalesef bu kısımları da atlamak zorundayım. Bu kulaklıkla birlikte bol bol rap, trap, türkü, indie, country, herhangi bir sürü türde müzik dinledim. Her kulaklıkta yaptığım gibi ve yüz liralık fiyatına oranla bana soracak olursanız bu kulaklığın ses kalitesi bence gayet tatminkar bir seviyede. Açıkçası fiyatına oranla memnun kaldığımı söylesem yalan olmaz. Toplu taşımada ya da dışarıda bu cihazı kullanacaklar için Kulaklık kafanızdayken ve bir şey dinlerken sesi tabii ki doğal olarak bastırıyor. Ama tamamıyla dışarıdaki sesi dış sesi kestiğini söylemek birazcık yalan olur. Ve e, otobüste, bir toplu taşımada bir şeyde bu kulaklığı kullanıp en son seste müzik dinleyecekseniz yanınızda oturacak olan kişi sizin dinlediğiniz şeye bizzat tanıklık edebilir, ortak olabilir. Haberiniz olsun. bir nokta iki metre uzunluğundaki kablo standart bir kafa üstü kulaklık kablosu, özel bir yanı olduğunu söylemek zor. Cihaz rahatlık açısından benden yüksek puan alabilir. Şu zamana kadar ne kafamı sıktığından ne de bir ağrı yaptığına şahit oldum. Tabii ki petler sağa sola hareket etmediği için kulaklık boynunuzdayken rahatsızlık verebilir. Ama fiyatına oranla tabii ki de bunu görmezden gelmek gerekiyor. Bu arada petlerin içe doğru katlanabildiğini söylemeden de geçmeyeyim. Eğer bir kulaklık çantasına sahipseniz bu özelliğin olması sizin için bence büyük bir avantaj olabilir. Cihazın üzerinde kontrolcünün tam üst tarafında bir adet de mikrofon bulunuyor. Kaydettiğim ses örneklerini sizinle şöyle paylaşayım.
Evet, şu anda duymuş olduğunuz ses Motorola Pulse yüz yirminin üzerindeki mikrofon ile kaydedildi. Bulunduğum ortamda fanı son sesle çalışan bir klima var. Ee, neredeyse hemen yanında diyebileceğim seviyede. Tabii ki de klimanın üflediği hava, e, direkt olarak mikrofona çarpmıyor. Açık konuşmak gerekirse Motopulse yüz yirminin mikrofonunu çok da başarılı bulduğumu söyleyemeyeceğim. Ee, konuştuğunuz kişinin duyacağı ses açıkçası çok da başarılı değil. Yani mikrofon için ya da konuşma, görüşme işlemleri için bu kulaklığı tercih etmenizi önermem. Çok daha iyi seçenekler bence bulabilirsiniz.
Evet, ben Eren Piri. Bu videoda kısa bir şekilde de olsa Motorola Motopulse yüz yirmi hakkında konuşmak istedim. Açıkçası bana soracak olursanız dediğim gibi fiyatına oranla bence gayet güzel bir kulaklık olmuş Motopulse yüz yirmi. Özellikle bu segmentteki bu ses seviyesini veren kulaklıkların genelinin iki yüz iki yüz elli lira gibi uçuk fiyatlardan başladığını hesaba katarsanız yüz lira için bu kulaklık bence gayet alınabilir bir seçenek gibi duruyor.